bir o zaman acayip bir haber. Yani gerçekten gözde meslek muhbirlik. Ne diyorsun ya? Muhbirliğin meslek olduğu nerede görülmüş? Gelir İdaresi Başkanlığı'nın muhbirliğin meslek gibi icra edilmesine olanak sağladığı ortaya çıktı. Bakın biraz zor bir cümle ama bakın. Muhbirliğin meslek gibi icra edilmesine olanak sağladığı ortaya çıkmış Gelir İdaresi Başkanlığı'nın. Başkanlığın ihbar ikramiyesi kapsamında geçen yıl 11 milyon 618 bin lira, 11 milyon 618 bin lira ödediği tespit edilmiş.
Türkiye'de artık muhbirlik de bir meslek. Hatta bu işi yapanlara devlet kasasından bir yılda 11 milyon lirayı aşkın ödeme yapıldı. Durum Sayıştay raporlarına yansıdı. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın mali hesaplarında yapılan denetimler bir skandalı açığa çıkardı. Geçtiğimiz yıl muhbirlere milyonlarca lira ödendi. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın mali hesapları Sayıştay denetçilerince mercek altına alındı. Denetçiler vergi ihbarında aksaklıklar olduğunu fark etti. Muhbirlere ödenen ikramiye uygulamasından beklenilen yararın elde edilemediği ve yeterli denetiminde olmadığı tespit edildi. Bir günden Mustafa Bildirici'nin haberine göre Gelir İdaresi Başkanlığı'nca muhbirlere ödenen ikramiye tutarının her geçen yıl arttığı gözlemlendi. 2021'de ödenen 11 milyon 618 bin 278 TL'lik ihbar ikramiyesine karşın vergi tahsilatının istenilen düzeyde artmadı. Başkanlığın farklı iller ve vergi dairelerine bağlı mükellefleri ihbar eden kişilere birçok defa ihbar ikramiyesi ödediği bildirildi. Sayıştay denetçisi bu tablo göstermeli ki muhbirlik bazı kimseler tarafından adeta meslek gibi icra edilmektedir ifadesiyle skandalın ulaştığı noktaya dikkat çekti. Sayıştay raporunda muhbirlik ikramiyelerinin asılsız ihbar sayısının artmasına da yol açtığı ifade edildi. Bu bir teşvik mekanizması olmaktan uzak olup bazı şahıslar için yeni bir gelir unsuru haline gelmiştir denildi.